Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Hüsnü Bayramoğlu hocamızı hali hayatında nasıl bilirdiniz? Mümin, Müslüman bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Rabbim şahitliğinizi kabul buyursun. Amin. Lütfen kendisine haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.